Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine. Allah'a imanın anlatıldığı 12 delille 22. söz ve 33 delille 33. söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı 19. söz ve 19. mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan 10. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup 40 vecihle mucize olduğunu anlatan 25. söz. Meleklere imanın 2 + 2 4 eder katiyetinde anlatıldığı 29. söz. Kader gibi zor bir meseleyi 6 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı 26. söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor. Kafandaki soruların cevaplarını alıp aklen, kalben ve ruhen huzur bulmak istiyorsan şimdi okuma vakti. Başlıyoruz. Cümleten selamünaleyküm. Risale-i Nur dersimize, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün her hafta olduğu gibi güzel bir konuyu hepimizin hayatına etki edecek, imanımızın inkişafı noktasında vesile olacak güzel bir bölüm okuyacağız. 15. sözün zeyli, yani sözler eseri olan da mektubat eseri olan da bu bölümü açabilir. İki kitapta da var. Sözler eseri olanlar 15. sözün zeylini açsın. Mektubat olanlar da 26. mektubun 1. mebhasını açsın. Zaten aynı konu iki yerde de geçmekte. Burasını biz Bediüzzaman Hazretleri'nin şeytanla münazarası olarak adlandırıyoruz. Bildiğiniz şeytanla kapışıyor diyebiliriz yani ve çok tehlikeli sorular soruyor. Ben burayı ilk okurken yıllar önce şeytanın sormuş olduğu bir soruyu okudum burada. Dedim ki Allah'ım lütfen cevabını okumadan canımı alma. Çünkü çok kafam karışmıştı. Ya bize de tabii vesvese geliyor. Şeytan vesvese veriyor ama bizim vesvesemizle Bediüzzaman'a gelen vesvese tabii ki bir olmayacak. Burada göreceğiz. Yani Kur'an'ın pek hali görüyorsun. İnsan yazması gibi bak diyor. Bediüzzaman Hazretleri cevap veriyor. O zaman ortada bak diyor. Ne Allah kelamı de ne de insan kelamı deme diyor. Ortada bak diyor. Bu da çok tehlikelidir. Yani bu Müslüman bakış açısı değildir tabii ki. Ona cevap veriyor. Ondan sonra Allah kelamı olsa çok harikulade süper olacak. Yani biz insanlar anlamayız. İnsan kelamına benziyor ki anlıyoruz. Demek ki insan kelamı diye çok çok dehşetli bir fitne atıyor ortaya. Bediüzzaman Hazretleri çok güzel bir cevap veriyor ona. Yine devamında çeşitli sorularla Bediüzzaman Hazretleri'ni sıkıştırmaya çalışıyor ama Üstad Hazretleri çok güzel cevaplarla hem şeytanı susturuyor hem de bizim şeytanlarımızı, vesveselerimizi susturuyor. Açtıysanız inşallah başlayalım.
Bismi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imme yenzaganneke mineşşeytani nezgun festaiz billahi innehu huves semiul alim. Hüccetül Kur'an ale şeytan ve hizbihi. İblise ilzam, şeytanı ifham, ehli tuğyanı iskat eden birinci mebhas. Bir tarafana muhakeme içinde şeytanın müthiş bir desisesini katı bir surette reddeden bir vakadır. O vakanın mücmel bir kısmını 10 sene evvel Lemaat'ta yazmıştım şöyle ki. Bu Risale'nin telifinden 11 sene evvel Ramazan-ı Şerif'te İstanbul Beyazıt Camii Şerif'inde hafızları dinliyordum. Birden şahsını görmedim fakat manevi bir ses işittim gibi bana geldi. Zihnimi kendine çevirdi, hayalen dinledim, baktım ki bana der. Sen Kur'an'ı pek âli görüyor, pek âli, çok parlak görüyorsun. Bir tarafını muhakeme et, öyle bak. Yani bir beşer kelamı farz et bak. Acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin dedi. Hakikaten ben de ona aldandım. Beşer kelamı farz edip öyle baktım. Gördüm ki nasıl Beyazıt'ın elektrik düğmesi çevrilip söndürülünce ortalık karanlığa düşer, öyle de o farz ile Kur'an'ın parlak ışıkları gizlenmeye başladı. O vakit anladım ki benim ile konuşan şeytandır. Beni varta yuvarlandırıyor. Kur'an'dan istimdat ettim. Birden bir nur kalbime geldi, müdafaya katı bir kuvvet verdi. O vakit şöylece şeytana karşı münazara başladım. Dedim: ey şeytan, bir tarafana muhakeme iki taraf ortasında bir vaziyettir. Halbuki hem senin hem insandaki senin şakirtlerin. Dediğiniz bir tarafana muhakeme ise tarafı muhalifi iltizamdır. Bir taraflık değildir. Muhakkaten bir dinsizliktir. Çünkü Kur'an'a beşer kelam diye bakmak ve öyle muhakeme etmek şık-ı muhalifi esas tutmaktır. Batılı iltizamdır, bir tarafane değildir. Belki batıla tarafgirliktir. Şeytan dedi ki, öyleyse ne Allah'ın kelamı ne de beşer kelamı deme, ortada farz et bak. Ben dedim. O da olmaz. Çünkü münazaun fih bir mal bulunsa, eğer iki müddeyi birbirine yakın ise ve kurbiyeti mekan varsa, o vakit o mal ikisinden başka birinin elinde veya ikisinin elleri yetişecek bir surette bir yere bırakılacak. Hangisi ispat etse o alır. Eğer o iki müddeyi birbirinden gayet uzak, biri maşrıkta, biri mağripte ise o vakit kaideten sahibüliyet kim ise onun elinde bırakılacaktır. Çünkü ortada bırakmak kabil değildir. İşte Kur'an kıymetli bir maldır. Beşer kelamı Cenab-ı Hakk'ın kelamından ne kadar uzaksa o iki taraf o kadar belki hadsiz birbirinden uzaktır. İşte Sera'dan Süreyya'ya kadar birbirinden uzak o iki taraf ortasında bırakmak mümkün değildir. Hem ortası yoktur. Çünkü vücut ve adem gibi ve nakızeyn gibi iki zıttırlar, ortası olamaz. Öyleyse Kur'an için sahibüliyet tarafı ilahidir. Öyleyse onun elinde kabul edilip öylece delail-i ispata bakılacak.
Eğer öteki taraf onun kelamullah olduğuna dair bütün bürhanları birer birer çürütse elini ona uzatabilir. Yoksa uzatamaz. Heyhat, binler berahini katiyenin mıhlarıyla arş-ı azama çakılan bu muazzam pırlantayı hangi el bütün o mıhları söküp o direkleri kesip onu düşürebilir? İşte ey insan, senin ramına ehli hak ve insaf bu suretteki hakikatli muhakeme ile muhakeme ederler. Hatta en küçük bir delilde dahi Kur'an'a karşı imanlarını ziyadeleştirirler. Senin ve şakirtlerinin gösterdiği yol ise bir kere beşer kelamı farz etse, yani arşa bağlanan o muazzam pırlanta yere atılsa, bütün mıhların kuvvetinde ve çok bürhanların metanetinde bir tek bürhan lazım ki onu yerden kaldırıp arş-ı maneviye çaksın. Ta küfrün zulümatından kurtulup imanın envarına erişsin. Halbuki buna muvaffak olmak pek güçtür. Onun için senin desisen ile şu zamanda bir tarafana muhakeme sureti altında çokları imanlarını kaybediyorlar. Şeytan döndü ve dedi: Kur'an beşer kelamına benziyor. Onların muhaveresi tarzındadır. Demek beşer kelamıdır. Eğer Allah'ın kelamı olsa ona yakışacak, her cihetçe harikulade bir tarz olacaktı. Onun sanatı nasıl beşer sanatına benzemiyor, kelamı da benzememeli. Cevaben dedim. Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizatından ve hasaisinden başka efal ve ahval ve etvarında beşeriyette kalıp beşer gibi adalet-i ilahiyeye ve evamir-i tekvinisine münkat ve muti olmuş. O da soğuk çeker, elem çeker ve hakeza. Her bir ahval ve etvarında harikulade bir vaziyet verilmiş. Ta ki ümmetine efaliyle imam olsun, etvarıyla rehber olsun, umum hareketiyle ders versin. Eğer her etvarında harikulade olsaydı, bizzat her cihetçe imam olamazdı. Herkese mürşidi mutlak olamazdı. Bütün ahvaliyle rahmetellil alemin olamazdı. Öyle de Kur'an hakim, ehli şuura imamdır. Cin ve inse mürşittir. Ehli kemale rehberdir. Ehli hakikate muallimdir. Öyleyse beşerin muhaveratı ve uslubu tarzında olmak zaruri ve katidir. Çünkü ins ve cin münacatını ondan alıyor. Duasını ondan öğreniyor. Mesailini onun lisanıyla zikrediyor. Edebi muaşeretini ondan taallüm ediyor ve hakeza. Herkes onu merci yapıyor. Öyleyse eğer Hz. Musa Aleyhisselam'ın Tur-i Sina'da işittiği kelamullah tarzında olsaydı, beşer bunu dinlemekte ve işitmekte tahammül edemezdi ve merci edemezdi. Hz. Musa Aleyhisselam gibi bir ulul azm ancak birkaç kelamı işitmeye tahammül etmiştir. Musa Aleyhisselam demiş: Eha keza kelamük galallah li kuvvetü cemi'il elsine. Şeytan döndü ve yine dedi ki, Kur'an'ın mesaili gibi çok zatlar o çeşit meseleleri din namına söylüyorlar. Onun için bir beşer din namına böyle bir şey yapmak mümkün değil mi? Cevaben Kur'an'ın nuruyla dedim ki, evvela dindar bir adam din muhabbeti için hak böyledir, hakikat budur, Allah'ın emri böyledir der. Yoksa Allah'ı kendi keyfine konuşturmaz. Hadsiz derece haddinden tecavüz edip Allah'ın taklidini yapıp onun yerine konuşmaz. Femen ezlemu mimmen kezebe alallah düsturundan titrer. Ve saniyen bir beşer kendi başına böyle yapması ve muvaffak olması hiçbir cihette mümkün değildir. Belki 100 derece muhaldir. Çünkü birbirine yakın zatlar birbirini taklit edebilirler. Bir cinsten olanlar birbirinin suretine girebilirler. Mertebece birbirine yakın olanlar birbirinin makamlarını taklit edebilirler. Muvakkaten insanları ifal ederler fakat daimi ifal edemezler. Çünkü ehli dikkat nazarında ala külli hal etvar ve ahvali içindeki tasannuatlar ve tekellüfatlar sahtekarlığını gösterecek, hilesi devam etmeyecek. Eğer sahtekarlıkla taklide çalışan ötekinden gayet uzaksa, mesela adi bir adam İbn Sina gibi bir dahiyi ilimle taklit etmek istese ve bir çoban bir padişahın vaziyetini takınsa elbette hiç kimseyi aldatamayacak. Belki kendi maskara olacak, her bir hali bağıracak ki bu sahtekardır. İşte haşa, 100.000 defa haşa, Kur'an beşer kelamı farz edildiği vakit nasıl bir yıldız böceği 1000 sene tekellüfsüz hakiki bir yıldız olarak rasat ehline görünsün. Hem bir sinek bir sene tamamen tavus suretini tasannutsuz temaşa ehline göstersin. Hem sahtekar, ami bir nefer, namdar, âli bir müşirin tavrını takınsın, makamında otursun, çok zaman öyle kalsın, hilesini ihsas etmesin. Hem müfteri, yalancı, itikatsız bir adam, müddeti ömründe daima en sadık, en emin, en mutekit bir zatın keyfiyetini ve vaziyetini en müdakkik nazarlara karşı telaşsız göstersin. Dahilerin nazarında tasannu saklasın. Bu ise 100 derece muhaldir. Ona hiçbir zi akıl mümkün diyemez ve öyle de farz etmek, bedi bir muhali vaki farz etmek gibi bir hezeyandır. Aynen öyle de. Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek lazım gelir ki, alem-i İslam'ın semasında bil müşahede Pek parlak ve daimi envar hakaiki neşreden bir yıldız hakikat, belki bir şems-i kemalat telakki edilen Kitab-ı Mübin'in mahiyeti, haşa, bir yıldız böceği hükmünde tasannucu bir beşerin hurufatlı bir düzmesi olsun ve en yakınında olanlar ve dikkatle ona bakanlar farkında bulunmasın ve onu daima âli ve menbaı hakaik bir yıldız bilsin. Bu ise 100 derece muhal olmakla beraber sen ey şeytan 100 derece şeytaniyette ileri gitsen buna imkan verdiremezsin, bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın. Yalnız manen pek uzaktan baktırmakla aldatıyorsun, yıldızı yıldız böceği gibi küçük gösteriyorsun.
Salisen, hem Kur'an'ı beşer kelamı farz etmek lazım gelir ki, asarı ile, tesiratı ile, netaiciyle alem-i insaniyetin bil müşahede en ruhlu ve hayat feşan, en hakikatli ve saadet resan, en cemiyetli ve muciz beyan âli meziyetleriyle yaldızlı bir Furkan'ın gizli hakikati, haşa, muavenetsiz, ilimsiz bir tek insanın sahtekar, adi fikrinin tasniyatı olsun. Ve yakından onu temaşa eden ve merakla dikkat eden büyük zekalar, ulvi dehalar, onda hiçbir zaman hiçbir cihette sahtekarlık ve tasannu eserini görmesin. Daima ciddiyeti, samimiyeti, ihlası bulsun. Bu ise 100 derece muhal olmakla beraber bütün ahvaliyle, akvaliyle, harekatıyla, bütün hayatında emaneti, imanı, emniyeti, ihlası, ciddiyeti, istikameti gösteren ve ders veren ve sıddıkinleri yetiştiren en yüksek, en parlak, en âli haslet telakki edilen ve kabul edilen bir zatı en ehemmiyetsiz, en ihlassız, en itikatsız farz etmek de muzaaf bir muhali vaki görmek gibi şeytanı dahi utandıracak bir hezeyan-ı küfridir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak Kur'an kelamullah olmazsa arştan zemine düşer gibi sükût eder, ortada kalmaz. Mecmai hakaik iken menba-ı hurufat olur. Ve o harika fermanı gösteren zat haşa sümme haşa, eğer Resulullah olmazsa alay illiğinden esfele safiline sükût etmek ve menba-ı kemalat derecesinden madeni desais makamına düşmek lazım gelir, ortada kalamaz, ortada kalmaz. Zira Allah namına iftira eden, yalan söyleyen en edna bir dereceye düşer. Bir sineği daimi bir surette tavus görmek ve tavusun büyük evsafını onda her vakit müşahede etmek ne kadar muhal ise şu meselede öyle muhaldir. Fıtraten akılsız, sarhoş bir divane lazım ki buna ihtimal versin.
Rabian, hem Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek lazım gelir ki, nevi Beni Adem'in en büyük ve muhteşem ordusu olan ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam mukaddes kumandanı olan Kur'an, bil müşahede kuvvetli kanunlarıyla, esaslı düsturlarıyla, nafiz emirleriyle o pek büyük orduyu iki cihanı fethedecek bir derecede bir intizam verdiği ve bir inzibat altına aldığı ve maddi ve manevi teçhiz ettiği ve umum efradın derecatına göre akıllarını talim ve kalplerini terbiye ve ruhlarını teshir ve vicdanlarını tathir ve aza ve cevarihlerini istimal ve istihdam ettiği halde haşa 100.000 defa haşa, kuvvetsiz, kıymetsiz, asılsız bir düzme farz edip 100 derece muhali kabul etmek lazım gelmekle beraber müddeti hayatında ciddi harekatıyla hakkın kanunlarını Beni Adem'e ders veren ve samimi ef'al ile hakikatin düsturlarını beşere talim eden ve halis ve makul akvaliyle istikametin ve saadetin usullerini gösteren ve tesis eden ve bütün tarihçi hayatının şehadetiyle Allah'ın azabından çok havf eden ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren ve nevi beşerin beşten birisine ve küre-i arzın yarısına 1350 sene kemali haşmetle kumandanlık eden ve cihanı velveleye veren ve şöhret şiar şunatiyle nevi beşerin belki kainatın elhak medarı fahri olan bir zatı haşa 100.000 defa haşa sahtekar, Allah'tan korkmaz ve bilmez ve haysiyetini tanımaz, insaniyetin adi derecesine farz etmek de 100 derece muhali birden irtikap etmek lazım gelir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz-ı muhal olarak Kur'an kelamullah olmazsa arştan düşse ortada kalamaz. Belki yerde yalancı birinin malı olduğunu kabul etmek lazım gelir. Bu ise ey şeytan, 100 derece sen katmerli bir şeytan olsan bozulmamış hiçbir aklı kandırmazsın ve çürümemiş hiçbir kalbi ikna edemezsin. Şeytan döndü dedi: Nasıl kandıramam? Ekser insanlara ve insanın meşhur akillerine Kur'an'ı ve Muhammed'i aleyhissalatü vesselam'ı inkar ettirdim. El cevap: Evvela gayet uzak mesafeden bakılsa en büyük şey en küçük şey gibi görünebilir. Bir yıldız bir mum kadar denilebilir. Saniyen hem tebeyi sathi bir nazarla bakılsa gayet muhal bir şey mümkün görünebilir. Bir zaman bir ihtiyar adam Ramazan hilalini görmek için semaya bakmış. Gözüne bir beyaz kıl inmiş. O kılı ay zannetmiş. Ayı gördüm demiş. İşte muhaldir ki hilal o beyaz kıl olsun. Fakat kasten ve bizzat aya baktığı ve o saçı tebeyi ve dolayısıyla ve ikinci derecede göründüğü için o muhali mümkün telakki etmiş. Salisen hem kabul etmemek başkadır, inkar etmek başkadır.
Ademi kabul bir lakaytlıktır, bir göz kapamaktır ve cahilane bir hükümsüzlüktür. Bu surette çok muhal şeyler onun içinde gizlenebilir, onun aklı onlarla uğraşmaz. Ama inkar ise o ademi kabul değil, belki o kabul ademdir, bir hükümdür. Onun aklı hareket etmeye mecburdur. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır, sonra inkarı ona yutturur. Hem ey şeytan, batılı hak ve muhali mümkün gösteren gaflet ve dalalet ve safsata ve inat ve muğlata ve mukabere ve ihfal ve görenek gibi şeytani desiselerle çok muhalatı intac eden inkar ve küfrü o bedbaht insan suretindeki hayvanlara yutturmuşsun. Rabian, hem Kur'an'ı kelam-ı beşer farz etmek lazım gelir ki alem-i insaniyetin semavatında yıldızlar gibi parlayan asfiyalara, sıddıkinlere, aktaplara bil müşahede rehberlik eden ve bil bedahede mütemadiyen hak ve hakkaniyeti, sıdk ve sadakati, emn ve emaneti umum tabakat-ı ehli kemale talim eden ve erkan-ı imanın hakaikıyla ve erkan-ı İslamiye'nin desatiriyle iki cihanın saadetini temin eden ve bu icraatın ve şehadetiyle biz zarure, hak ve halis ve safi hakikat ve gayet doğru ve pek ciddi olmak lazım gelen bir kitabı kendi evsafının ve tesiratının ve envarının zıttı ile muttasıf tasavvur edip haşa sümme haşa bir sahtekarın tasniat ve iftiralarının mecmuası nazarıyla bakmak, sofistaileri ve şeytanları dahi utandıracak ve titretecek şe'ni bir hezeyan-ı küfri olmakla beraber izhar ettiği din ve şeriat-ı İslamiye'nin şehadetiyle ve müddeti hayatında gösterdiği bil ittifak fevkalade takvasının ve halis ve safi ubudiyetinin delaletiyle ve bil ittifak kendinde görünen ahlak-ı hasenenin iktizası ile ve yetiştirdiği bütün ehli hakikatin ve sahibi kemalatın tasdikiyle en mutekit, en metin, en emin, en sadık bir zatı, haşa, sümme haşa, 100.000 kere haşa, itikatsız, en emniyetsiz, Allah'tan korkmaz bir vaziyette farz etmek, muhalatın en çirkin ve menfur bir suretini ve dalaletin en zulümlü ve zulmetli bir tarzını irtikap etmek lazım gelir. Elhasıl 19. mektubun 18. işaretinde denildiği gibi, nasıl kulaklı ami tabakası icazı Kur'an fehminde demiş, Kur'an bütün dinlediğim ve dünyada mevcut kitaplara kıyas edilse hiçbirisine benzemiyor ve onların derecesine değildir. Öyleyse ya Kur'an umumun altındadır veya umumun fevkinde bir derecesi vardır. Umumun altındaki şık ise muhal olmakla beraber hiçbir düşman, hatta şeytan dahi diyemez ve kabul etmez. Öyleyse Kur'an umum kitapların fevkindedir. Öyleyse mucizedir. Aynen öyle de. Biz de ilmi usul ve fenni mantıkça sebr ve taksim denilen en kat'i bir hüccetle deriz.
Ey şeytan ve ey şeytanın şakirtleri! Kur'an ya arş-ı azamdan ve ismi azamdan gelmiş bir kelamullah'tır veyahut haşa sümme haşa 100.000 kere haşa yerde sahtekar ve Allah'tan korkmaz ve Allah'ı bilmez itikatsız bir beşerin düzmesidir. Bu ise ey şeytan, sabık hüccetlere karşı bunu sen diyemezdin ve diyemezsin ve diyemeyeceksin. Öyleyse biz zarure ve bila şüphe Kur'an Halık-ı kainatın kelamıdır. Çünkü ortası yoktur ve muhaldir ve olamaz. Nasıl ki kat'i bir surette ispat ettik, sen de gördün ve dinledin. Hem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ya Resulullah'tır ve bütün Resullerin ekmeli ve bütün mahlukatın eftalidir veyahut haşa 100.000 defa haşa Allah'a iftira etti ve Allah'ı bilmedi ve azabına inanmadığı için itikatsız esfele safiline sükût etmiş bir beşer farz etmek lazım gelir ki haşiye, Kur'an-ı Hakim kafirlerin küfriyatlarını ve galiz tabiratlarını iptal etmek için zikrettiğine istinaden ehli dalaletin fikri küfrilerinin bütün bütün muhaliyetini ve bütün bütün çürüklüğünü göstermek için şu tabiratı farz-ı muhal suretinde titreyerek kullanmaya mecbur oldum. Bu ise ey iblis, ne sen ve ne de senin ne de güvendiğin Avrupa filozofları ve Asya münafıkları bunu diyemezsiniz ve diyememişsiniz ve diyemeyeceksiniz ve dememişsiniz ve demeyeceksiniz. Çünkü bu şıkkı dinleyecek ve kabul edecek dünyada yoktur. Onun içindir ki güvendiğin o filozofların en müfsitleri ve o Asya münafıklarının en vicdansızları dahi diyorlar ki Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam çok akıllıydı ve çok güzel ahlaklıydı. Madem şu mesele iki şıkka münhasırdır ve madem ikinci şık muhaldir ve hiçbir kimse buna sahip çıkmıyor ve madem kat'i hüccetlerle ispat ettik ki ortası yoktur. Elbette ve biz zarure senin ve hizb-i şeytanın ramını olarak bilbedahe ve bihakkal yakin Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam Resulullah'tır ve bütün Resullerin ekmelidir ve bütün mahlukatın eftalidir. Aleyhissalatu vesselamu bi'adidil meleki vel insi vel cin vel can. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Haftaya yine aynı saatte, pazartesi saat 9'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kafandaki tüm imani sorulara cevaplar bulacağın bir hazine.
Allah'a imanın anlatıldığı 12 delille 22. söz ve 33 delille 33. söz. Peygambere imanın onlarca ispatla anlatıldığı 19. söz ve 19. mektup. Ahirete imanın anlatıldığı, din düşmanlarını bile ikna edecek kuvvette olan 10. söz. Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olup 40 vecihle mucize olduğunu anlatan 25. söz. Meleklere imanın 2 + 2 4 eder katiyetinde anlatıldığı 29. söz. Kader gibi zor bir meseleyi 6 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kolaylıkta anlatıldığı 26. söz. Ve tüm bunların yanında namaz, vesvese, dert, sıkıntı gibi cevap aradığımız çok fazla konu Risale-i Nur eserlerinde bizleri bekliyor.